Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on dört model Citroen C üç bir iki V T I Cool donanım. İki önceki videodaki Peugeot iki yüz sekizin aynı motor ve şanzıman kombinasyonuna sahip kardeş aracı diyebiliriz P S A gruptan. Her zamanki gibi önce bagajdan başlayacağız. Evet, bunun bagajı iki yüz sekizden biraz daha geniş. Geniş değil ama daha derin. Derinliği iki yüz sekizden daha iyi. Aracın arkası Peugeot iki yüz sekizden, Volkswagen Polo'dan daha geniş. Ve bu aracın en ilginç, en güzel özelliği çok farklı bir cam tavana sahip olması. Burası komple açılıyor. İçeride ferah bir sürüş, ferah bir yolculuk sağlıyor. Çok gerekli mi derseniz gerekli değil ama güzel bir özellik. Araç yüz yirmi bin kilometrede. Aracın içine geçelim. Rüzgardan çok ses gelmiyor. Araç yüz yirmi üç bin dört yüz elli beş kilometrede. Diğer iki yüz sekizlerin bir ikilerinde olan yağ yakma problemi yine bu motorlarda da var ama bu araç bir gram yağ eksiltmiyor. Onun nedeni de daha önceki videoda bahsetmiştik. Araç alındığından beri doğru yağ kullanılırsa bu araçlar yağ eksiltmiyor. Aracın klasik bir konsolu var. Vites topuzu iki yüz sekizle aynı. Kol dayamamız mevcut değil. F bir vites kulakçıklarımız var yine. Arka camlar da otomatik değil. Ee, daha doğrusu çevirmeli. <laughs> Daha önceki videolarda Şenol arkadaşımız çok takıntılıydı buna, iki bin yirmi bir Clio'daki çevirmeli camlara. Bunda da yine öyle bir şey var. Kalkmadan önce şunu bir daha açayım ben. Bu benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir ferahlık sağlıyor. Açalım, açık dursun, ferah ferah gidelim. Bu arada bu araç satılık. Ee, araç sahibi arkadaşımız altı yüz seksen bin lira falan istiyor sanırım. Diğer Ibiza videosunda, e, demiştik ki videodan gelene indirim var demiştik. Çocuk hem indirimi aldı, hem noteri bize yıkmaya çalıştı, hem bir depo benzin falan istedi. Bunda öyle bir şey yok. Videodan gelene çok ufak bir indirim var ama öyle koparmaya çalışmak da yok tabii ki. Evet Hakan, araçtan memnun musun? Yakıtını sorayım sana öncelikle.
Araçtan memnunum. Araç bir iki benzinli. Ee, uzun yolda yüz yirmi yüz otuzu çok geçmezseniz ortalama beş buçuk yakıyor. yüz yirmi yüz otuzu geçerseniz biraz yakar. Ee, onun dışında kullanışlı dolu paket bir araçtır. Start stopu, hız sabitleyicisi, F bir vitesi vardır araçta. Segmentine göre gü-, güzel, kullanışlı bir araçtır.
Şehir içinde yedi litre yakıyor değil mi? Onu da açmıştık başlamadan önce, evet.
Şehir içi yedi litre, çok dur kalk yaparsa yedi litre ortalama yakıyor.
Ee, peki bu aracıların alt takımında herhangi bir sürekli kronik problem yaşadın mı?
Yok, ben Allah'a şükür aracı aldığımdan beri herhangi bir büyük bir problemle, bir şeyle karşılaşmadım. Temiz, kullanışlı. Aracı da satma sebebim aracı modelini yükseltmek istediğimden, yoksa kullanışlı bir araç.
Boya değişeni de söyleyelim. Sağ yanda, sağ yanda dört parça boya vardı değil mi? Değişen yok.
Sağ taraf boyalı, altı bin liraya yakın hasar kaydı var. Değişeni bir şey yok. Ufak tefek çizikleri vardır araçta. on on bir yaşında araç, normal bunlar.
Ya o normal artık bu araçlar için.
Demin söylediğim gibi en güzel özelliği de sunroof'un açık olması. Akşamları hava karardığında açabiliyorsun. Gündüz güneşinde kapatabiliyorsun.
Aynen, değişik bir cam tavan var. Güzel, hoş.
Şu an ferah ferah üstün açık mesela gidebiliyorsun.
Aracın yol tutuşu nasıl, memnun? Gerçi deneyeceğim birazdan ama senden duyalım.
Aracın yol tutuşu güzeldir. Şeyini yeni yaptırdım zaten, rota, rota ayarlarını. Lastikleri de sıfır olduğu için, e, yol tutuşu gayet güzel ve verimli.
Evet arkadaşlar, araç şu an araçta ses falan yok. Biraz satış videosu gibi oldu ama hem tanıtalım hem de arkadaşımızın ticareti görülsün. üç yıldır sahibisin sanırım.
üç yıl olmadı, iki buçuk yıl
üç yıla yakın.
benle.
Bu araçlarda dediğim gibi iki yüz sekizlerdeki kronik yağ yakma problemi var ama bu arabada yok. Yani
Ben aldığımdan beri araçta yağ yakımı ile ilgili herhangi bir problem yaşamadım.
sen alalı otuz bin kilometre falan oldu mu?
Uyarı da vermedi. Ye- Oldu.
Kaç binde almıştın?
Oldu. otuz bine yaklaştı. otuz bin olmuştur. Yılda bir kere bir aracı yağ bakımını yaptırıyorum. Arada bir kontrolüne götürdüğümde usta herhangi bir yağ eksiltme olduğunu, olduğunu söylemedi. Yılda bir kere bir yağ bakım kontrolünü yaptırıyorum aracın.
Bu araçlarda iki yüz sekizlerdeki gibi e, cam fitillerinde soyulma falan onlar da yok. Arka ledlerin sönmesi. Zaten bu aracın arka farları led değil. Öyle problemler yok. Mesela bir önceki iki yüz sekize göre bu araba daha sessiz. Daha sessiz derken daha diri bir araba gibi duruyor. Çünkü alttan ses gelmiyor. Trimlerde ses yok. Yani yüz yirmi binde Citroen arabası nasıl trimlerde ses yok? Beni şaşırttı yani. Ya sürekli güzel yollarda kullanıldı. Muhtemelen iyi bir sürücü kullandı bu arabayı. Sen üçüncü sahibiydin sanırım.
Ben üç ya da dördüncü olması lazım. Onu tam hatırlamıyorum.
O bir tane alsatçı abi vardı. On aradan çık ya üç üç, ben üç diye hatırlıyorum.
Ah, aynen arada aynen. Zaten aracı beraber almıştık. Sen aracı sen buldun, sen test ettin, sen aldın. Bu işten biraz anlıyorsun.
Sıkıntı yaşamadın ama.
Allah'a şükür yaşamadım, yaşatmasın da.
İnşallah.
Arabanın diğer bir özelliği mesela benim hoşuma gidiyor. Bazen sıkıldığım zaman manuelciler yarı otomatik olduğu için aracı manuel pozisyonuna alıp viteste de kullanabiliyorsun.
Bu F birden tıkır tıkır değiştiriyorsun değil mi?
F bir ister F birden kullan, ister vites kolundan.
Şimdi ülkemizde pek Peugeot ile Citroen'in e, kıymeti bilinmiyor. Şöyle elektriksel arızalardan dolayı bilinmiyor. Ama iki önceki, bir önceki videoda Polo var. E, bir Polo çektik. bir iki manuel. O boşuydu. Zaten bir iki V T I'de de tek donanım var. Bu Cool donanımı. Şimdi o boş Polo ile kıyasladığında Polo'nun manueliyle bu aracın otomatiği arasında, gerçi Polo'nun kilometresi biraz yüksek ama bununla aynı kilometredeki Polo'ların manuellerine, bir ikilerine bunun otomatiğiyle bu araçla aynı parayı istiyorlar. Şimdi ben onu mu alırım, bunu mu alırım diye düşünüyorum. Bunu almak her türlü mantıklı. Araç hem otomatik hem hız sabitleyici var. Şu açılmasa da de- değişik güzel bir cam tavanı var. Daha yeni duruyor. Kasası daha diri duruyor. O yüzden bunu tercih ederim.
Şık, kibar bir araba.
Tam bayan arabası diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Tam bayan arabası denilebilir. Hem hız yönünden hem e, kibarlığı yönünden.
Çok hızlı, kaç süratlere çıkıyor? Araba gidiyor mu?
Yani yüz yetmiş yüz seksen bastığım oldu ama yüz yetmiş yüz seksen arabayı zorlar ve sürücüyü de yorar.
Yani bu arabaya göre değil o hızlar.
Aynen öyle ama yüz yirmi yüz otuz bayanlar için yüz yüz on ideal.
Zaten her yerde de radar olduğu için fazla da basmaya basamıyorsun zaten.
Onlar ayrı konular tabii ki.
En son kaç liraya vermeyi düşünürsün aracı?
Ciddi alıcıyla ko-, oturulur konuşulur.
İlanda var değil mi araç?
İlanda var. Çok da acele, a-, çok da bir acelem yok yani, tok satıcı gibi denilebilir.
Bursa Orhan Gazi diye.
Beğendiğim, kullandığım bir araç olduğu için güzel bir araç bulursam kendime,
Tok satıcı olmanın sebebi arabayı elden çıkarmak için acelen yok. Arabada bir sorun yok.
aynen öyle.
İzlenecek bir kusuru yok.
Bulduğumda bir araç olmadığı için hali hazırda, o yüzden yavaştan öyle ilanda duruyor.
Hayırlısı olsun diyelim. Ne almayı düşünüyorsun? Belki takas teklifi falan gelir.
Ama gö-, ya gönül ister S U V istiyorum ama S U V'lar biraz zorluyor. İşte Qashqai modelleri, Renault Kadjar, o tarz istiyorum ama bilmiyorum. Fiyata göre araba bakacağım.
Buluruz inşallah ya. bir milyona bir milyon yüze onlardan buluruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, tanıtımdan daha çok muhabbet gibi geçti. Daha iyi oldu. Araç için alttaki yorumlardan iletişime geçebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. İzliyorsunuz, izliyorsunuz. İzlenmeler çok fazla ama abone olan yok. Dikkatimden <laughs> kaçmıyor. Abone olalım. İyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar.